EcuFast Gaziantep'ten merhaba arkadaşlar. Aracımız 2011 model Euro Cargo Iveco EuroCargo kamyon. Aracımız 180 beygir. Bize güç talebiyle geldi. Mersin limandan, Mersin Seralardan sürekli meyve sebze çeken, hale meyve sebze çeken bir arkadaşımız. Aracının yokuşlarda, rampalarda bayıldığını, biraz daha seri olmasını istediğini söylüyor. Öyle bir taleple bize geldi. Aracının yazılımını istedik. Şimdi yazılıma başlayacak. Evet, aracın yazılımı yüklenmeye başladı. Aracımız 180 beygirden 215 beygire, torku da 80 Nm yükseliyor sağlıklı olarak. Aracımız 8 ileri otomatik, tabiri caizse bir vites fark ediyor. Daha önceki yaptığımız MAN, DAF, Scania, Axor gibi büyük trak araçlardan bildiğiniz üzere 1-1,5 litre artan gücü doğru kullanırsak, aynı yakıt, aynı sürüş tarzımızla devam edersek, aracımız güçlendi diye sert, agresif kullanmazsak 100 kilometrede 1 litre gibi yakıt tasarrufu yapabiliyoruz. Bu işlem misafirimize hayırlı olsun. Bizi tercih ettiği için sağ olsun. Sizler de trak ve traktör grupları araçlarınıza güç artışı ve yakıt ekonomisi için bizimle iletişime geçebilirsiniz. 543 356 93 51 iletişim numaramız. EcuFast Gaziantep. Hoşçakalın.